Disiplin, bira, soğuk yüzler, sanayi ve şinitzel. Bugün sizleri Avrupa'nın kalbinde yer alan tarih, kültür ve modernizmin iç içe geçtiği büyüleyici bir ülkeye götüreceğiz. Almanya. Öncelikle Almanya bayrağıyla başlayalım. Günümüzde kullanılan siyah, kırmızı ve altın sarısı renklerden oluşan üç yatay şeritli bayrak bin sekiz yüz on üç yıllarında Napolyon'a karşı verilen savaşta Lützow serbest kolordusundan gelmektedir. Bu birlik siyah üniformalar giymişti ve kırmızı şeritlerle süslenmiş altın düğmelere sahipti. Siyah, kırmızı ve altın renkler bu üniformalardan esinlenerek Alman Milliyetçi Hareketi'nin sembolü haline geldi. Almanya, Orta Avrupa'da bulunan bir ülkedir. Kuzeyinde Danimarka, doğusunda Polonya ve Çekya, güneyinde Avusturya ve İsviçre, batısında Fransa, Lüksemburg, Belçika ve Hollanda bulunur. Ülke coğrafi olarak ılıman iklim kuşağında yer alır. Topraklarında yaşayan yaklaşık seksen üç milyon kişilik nüfusu ile Avrupa Birliği'nin en büyük nüfusuna sahiptir. Ve bu nüfusun Birleşmiş Milletler tahminine göre yüzde on dört nokta seksen sekiz oranında göçmenlerden oluşmasıyla Amerika Birleşik Devletleri'nden sonra dünyanın en çok göç alan ikinci ülkesidir. Ülkenin en büyük azınlık grubu ise bildiğiniz üzere Türklerden oluşuyor. Türklerin sayısı yaklaşık üç milyondur. Almanya aynı Amerika Birleşik Devletleri gibi eyalet federal bir parlamenter cumhuriyet olarak yönetilmektedir. Ülke on altı federal eyaletten oluşur ve her eyaletin kendi anayasası ve hükümeti bulunmaktadır. Bu eyaletlerden Berlin ve Hamburg bir tek şehirden, Bremen ise Bremerhaven ve Bremen olmak üzere iki şehirden oluşmakta olup bu üç bölge Stadtstaaten yani şehir devletleri olarak sınıflandırılmaktadır. Almanya'nın yüzde ellisi kendini Hristiyan olarak tanımlayıp bunların da yarısı kendini Katolik, diğer yarısı Protestan olarak tanımlar. Almanların diğer yarısı ise kendini agnostik, ateist, Yahudi ve Müslüman olarak tanımlar. Alman hesabı her zaman fifty fifty. Martin Luther bin beş yüz on yedi yılında Wittenberg Kilisesi kapısına doksan beş maddelik manifestosunu asmasıyla birlikte Avrupa'da Protestan reformu başlamıştır. Neredeyse Avrupa'nın tamamını etkisi altına alan bu hareket sonunda Protestan ve Katolik mezhepleri olarak ayrışmasıyla sonuçlandı. Martin Luther cehennem hikayesi yazmışım, bunu bilir misin? Martin Luther'in cehennem hikayesi nedir? Kilise o dönemlerde para karşılığında yer satıyor. Cennetten arsa satıyor, tapu satıyor. Halk o kadar cahil cühela ve yiyecek içecek bulamıyor ki halk da diyor ki madem öyle bari hani burada bok gibi hayatımız var, bari gidelim cennetten bir yer alalım da hani öldükten sonraki yaşamımız güzel olsun. Sonra Martin Luther de gidiyor kiliseye diyor ki ben de cehennemi satın almak istiyorum. Bunlar şaşırıyor bir. Pederler diyor ki lan kim alır, niye alır falan, niye alasın? O da diyor kardeşim satıyor mu satmıyor mu? O da satıyorum tamam diyor, bedava senin olsun diyor. Tapusunu veriyor, imzalıyorlar. Sonra bu da kilisenin kapısına çıkıyor. Diyor ki ahali topluyor, ey ahali toplanın diyor, dinleyin bakayım diyor. Onlar da dinliyorlar. Sonra e, diyor ki hiçbirinizi cehenneme almıyorum. S**in gidin buradan diyor. Sonra o halk da şaşkın, nasıl almıyorsun falan. Al işte tapu bende, benim değil mi, sokmuyorum hiçbirinizi diyor. Böyle olunca da halk tabii bir aydınlanıyor bir şey. Hani zaten cehenneme girmeyeceksek o zaman biraz daha özgürleşiyorlar. Bu da böyle bir hikaye.
Almanca, Hint-Avrupa dil ailesine ait, ağırlıklı olarak Orta ve Batı Avrupa'da konuşulan bir Batı Cermen dili. Yüksek Almanca Hochdeutsch ve Alçak Almanca Plattdeutsch olarak Güney ve Kuzey Almanya'nın iki farklı lehçesi var diyebiliriz. Buradaki yüksek ve alçak kelimeleri dilin kalitesiyle alakalı bir benzetme değil, coğrafi olarak yüksek dağlık alanlarda kullanıldığı için yüksek, diğeri de Almanya'nın kuzeyinde alçak yerlerde konuşulduğu için alçak Almanca denmiştir. Hazır bunlardan bahsetmişken şimdi de Almanya'nın coğrafyasına bakalım. Almanya, Orta Avrupa'da yer alan, zengin coğrafyası ve doğal güzellikleriyle dikkat çeken bir ülkedir. Ülke kuzeyden güneye doğru çeşitli coğrafi özellikler sergiler. Kuzey Almanya, Kuzey Denizi ve Baltık Denizi kıyıları boyunca uzanır. Burada geniş düzlükler ve alüvyal ovalar bulunur. Kuzey Almanya Ovası tarım için uygun verimli toprakları ile bilinir. Almanya'da güneye indikçe yükselti artar. Alp Dağları'nın kuzey eteklerine kadar uzanır. Bavyera bölgesi Almanya'nın en yüksek dağı olan Zugspitze'ye ev sahipliği yapar. Ayrıca burada geniş ormanlar, göller ve nehirler bulunur. Kara Orman, Schwarzwald ve Bavyera ormanları doğal güzellikleriyle ünlüdür. Almanya, Ren, Main, Tuna ve Oder gibi büyük nehirler tarafından şekillendirilmiştir. Bu nehirler ülkenin iç kesimlerinden geçerek önemli ticaret yolları oluşturur. Almanya'nın iklimi genellikle ılıman ve nemlidir. Kuzeyde deniz iklimi hakimken güneyde karasal iklim özellikleri görülür. Kışlar soğuk ve yazlar ılıman geçer. Almanya'da kasırga oluşumu diğer Avrupa ülkelerine göre daha fazla meydana gelir. Almanya'da kasırgaların oluşumuna yol açabilecek koşullar arasında güneyden gelen sıcak ve nemli hava kütlelerinin İskandinavya tarafından gelen soğuk ve kuru hava kütleleriyle çarpışması yer alır. Almanya'nın tarihini kısaca burada anlatmaya kalksam en az bir saat süreceği için en hızlı şekilde anlatacağım. Milattan önce birinci yüzyılda Cermen kabileleri ile başladı. Sonra Roma savaşları, Şarlman Orta Çağ'ın bölünmüş devletçiklerini bir araya getirdi. Sonra birinci Otto, bu adam bir İtalyan ve yeni bir karmaşıklık yaratır. Kutsal Roma İmparatorluğu adı verilen yaklaşık üç yüz küçük ayrı krallıktan oluşan devletler ve düklükler. Aç parantez Romalılar ile hiçbir alakası yok. Kapa parantez Töton Şövalyeleri, Brandenburg Prusya oldu. Habsburg Hanedanlığı Avusturya oldu. Macarlar Avusturyalılara katılır. Avusturya Macaristan olur. Bu da birçok savaşı başlatır. Savaş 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 savaş. Sonra Napolyon geliyor. İşleri daha da mahvediyor. Ve nihayet Alman milliyetçiliği hızla artıyor. bin sekiz yüz yetmiş birde Otto von Bismarck ilk Proto-Alman Birleşik Devleti'ni oluşturuyor. Bismarck meclisteki ilk konuşmasında büyük sorunların kan ve kılıçla çözülebileceğini belirtmiştir. İzleyici politikada da hep bu temele dayanacaktır. Sömürge yarışında geç kalındığını fark eden Almanya, biz neden bir yerleri sömürmüyoruz diye düşünerek bugünkü Tanzanya, Kamerun, Kongo, Nijerya, Gana, Yeni Gine ve diğer birçok Batı Pasifik Mikronezya adası dahil birkaç Afrika Pasifik ülkelerinin bir bölümünü de alarak sömürge imparatorluğu kurdu. Tabi sonrasında Birinci Dünya Savaşı patlak verir, kaybederler. Versay Anlaşması, toprak kaybederler. Zor zamanlar, sonra ressam olamayan adam gelir, Naziler oluşur. İkinci Dünya Savaşı Almanlar yine kaybeder. Yaklaşık kırk yıl boyunca Almanya ikiye bölünür. Doğu ve Batı olarak Berlin Duvarı yıkılır ve bugünkü Almanya oluşur.
Doğu Almanya tarafında kalan kısım şimdi bile o dönemlerden, yani Sovyetlerden izler taşır. Mesela şehir ve ev yapıları. Aynı zamanda Berlin'e uydu görüntüsünden bakınca kullanılan ampuller bile fark taşıyor. Doğu Berlin bizim bildiğimiz sarı ampulleri kullanıyor. Batı Berlin ise floresan kullandığından beyaz. Peki biz hangi ampulü kullanıyoruz? <laughs> Geldik nesi meşhur kısmına. Almanya'nın görülmesi gereken tarihi yerleri ise Brandenburg Kapısı, Valhalla, Köln Katedrali, dünyanın en yüksek kilisesi Ulm Minster Kilisesi, Berlin Zafer Sütunu ve yüzlerce kale, en ünlülerinden biri ise Neuschwanstein. Güney bölgelerinde ormanları meşhurdur. Bunlardan en meşhuru Baden-Württemberg'de Kara Orman ya da kendi adıyla Schwarzwald. Buraya giderseniz dikkat edin, yeni bir Dark olayı yaşayabilirsiniz. Almanya'da aynı zamanda üç binden fazla ekmek çeşidi var. Bunlar dilim, yuvarlak veya Brötchen şeklinde olabiliyor. Almanlar eti de çok sever. Bizim yıllık tükettiğimiz eti onlar aylık tüketebilir. Ucuz olduğundandır belki de. Domuz etine bayılırlar. O yüzden ellinin üzerinde sosis türü var. Schnitzel, Sauerbraten, Brezel, Berliner diğer bilinen meşhur yemekler ve tatlılarıdır. Ve tabii ki bira. Dünyanın en çok bira tüketen Çekya ve Avusturya'dan sonra üçüncü ülkesi. beş binden fazla bira markası bulunan Almanya'da biraların bu kadar güzel olmasının bir sebebi var. Rheingeist, Reinheitsgebot, Reinheit, Reinheit, Rhein, Reinheitsgebot olmuyor. Reinheitsgebot kuralı saflık yasası da denilebilir. <laughs> Oh be. Nedir bu Reinheitsgebot kuralı? Bira üretiminde kullanılabilen malzemeler su, arpa, şerbetçi otu ve bazen de maya. Sadece bu kadar. Dünyanın bilinen en eski bira fabrikası olan Weihenstephan, Benedik'te keşişler tarafından başlayan ve bin kırk yılında bir manastır kurup bira üretmeye başlayarak devam eder ve günümüze kadar gelir. Kültürel ayrımı bölgesel şekilde incelersek Almanya beş kültürel çeşide ayrılmış diyebiliriz. Rheinland, Doğu ve Orta Almanya, Kuzey Almanya, Baden-Württemberg ve Bavyera. Rheinland batıda olmasından dolayı biraz daha fazla Fransa'dan etkilenen ve daha Katolik ve karnaval kutlamaları çok daha büyük olan bir bölge. Doğu ve Orta Almanya kırk yıl boyunca Sovyetlerin etkisinde kaldığı için onlardan fazlasıyla izler taşır. Kuzey Almanya liman kentinden oluştuğu için deniz kültürüne sahiptir. Baden-Württemberg Svabya kültürü var ve kendi lehçeleriyle konuştuklarını diğer Almanlar için yüzde kırk kadarı anlaşılır oluyor. Bavyera ise Oktoberfest'in coşkulu kutlamaları, Lederhosen ve Dirndl giysileri ve bira evleri. Daha ne olsun? Ve tabii ki Alman sanayisi bilmeyen yoktur. En bilindik markalar B M W, Mercedes, Audi, Volkswagen, Porsche, Bosch, Bayer, Adidas, Puma ve daha birçok marka. Aynı zamanda Avrupa Birliği'ndeki en güçlü ekonomiye, yüksek yaşam standartlarına, ücretsiz üniversiteler ve devlet destekli evrensel sağlık sistemine sahip. Bunların bazı sosyal yardımlarını kendi yararına kullanan gurbetçilerden de zaten biliyoruz. Euro çekim günü itibariyle bir euro otuz altı nokta on üç lira etmekte. Büyük ihtimalle bunu kurguladıktan, yayınladıktan sonra da daha da artar. kırkı bulur belki de. Son olarak en önemli dikkat çeken tarihi kişiler olarak Martin Luther, David Friedrich Gutenberg, Albert Einstein, Bach, Beethoven, Carl Benz, Kepler, Goethe, Schiller, Karl Marx, Friedrich Engels, Immanuel Kant gibi bazı isimler sayabilirim. Ayrıca sevdiğim müzik grubu Rammstein de Alman. Konserleri efsane oluyor. Gitmenizi tavsiye ederim. Bir de Damar Reis'in olduğu AnnenMayKantereit grubu da Alman. Ama siz Damar Reis olarak biliyorsunuz. Ben de öyle. Sonuç olarak iki Dünya Savaşı'nda kaybedip her seferinde daha güçlü şekilde kalkmasını bilen, disiplin denince akla gelen, tarihinde birçok felsefe akımına sahip, edebiyatta, sanatta, futbolda ve sanayi gibi birçok alanda öncü olan Almanya'dan bahsettik. Bir sonraki bölümde Amerika Birleşik Devletleri ile görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Ayrıca Almancam için de kusura bakmayın, bu kadar dilim dönüyor. Büyük ihtimal bazılarını yanlış söyledim. Kes.